Tabii Guinness Rekorlar kitabına geçen, UNESCO'nun tarihine geçen bir Kırkpınar ağamız var. Ağalıktan gelip de büyük bir iş adamı, o da yine Tarık Sarvan, CV Enerji Yönetim Kurulu Başkanı, Elmalı güreş ağamız sevgili Hakan Çetin ama Seyfettin Selim rekorları alt üst etti. Önce şöyle bir Seyfettin ağamdan başlamak istiyoruz. Sayın ağam, ikinci kez Güneydoğu'nun 9 ilinden bir tanesi Gaziantep Şahinbey Er Meydanı'ndayız. Yorumlarınızı almak istiyorum.
Tabii ki burada güzel bir olacağını biliyorduk ve şöyle çok sert başladı. Lig güreşleri Kırkpınar ayarında güreş olduğu için yani izlemede yapamazdık. Bugün de buraya geldik. İnşallah böyle giderse güzel güreş. Şu ana kadar sürpriz hiç yok. Yani yapılan güreşlere bakıyorum. Sürpriz yok ama herkes elinden geldiği kadar güreşiyor. Pehlivanlara başarılar diyorum. Hayırlısı olsun diyorum. Hayırlı seyirler diyorum. Yani güzel gidiyor. Yani lig güreşleri şimdi bu ikincisi. 4-5 tane daha güreşimiz var. Bunlar kaçırmamak lazım. Çünkü burada gerçekten güreş oluyor. Yani eskiden bir Kırkpınar bir Elmalı vardı. Şimdi 6-7 tane güzel güreş var. Emeğe geçene teşekkür ediyorum. Tarık da benim aynı zamanda hemşerim de güreşten gelen birisi. Yani bu güreşe vermiş olduğu katkılarına kendini kutluyorum. Federasyon Başkanı'nı kutluyorum. Niye? Bu zor bir yarış. Bugün bile burada pehlivanlar işte güreşmemek için bir gayret gösterdi biliyorsun, baş altında şu ya da böyle bu şekilde. Ama burası gerçekten güreşin er meydanı. Yani bu lig güreşleri, Kırkpınar güreşler, bunlara sahip çıkacağız, böyle devam edecek. Bundan sonrası yok. Ben hatta biraz daha bu yaşın biraz daha düşmesini istiyorum. Baş altında, büyük boyda, küçük boyda biraz daha yaşın düşmesini istiyorum. Yani 35 yaşından yukarı baş pehlivan, baş altı pehlivan istemiyorum. Yani 35 yaşından kadar çıkmamışsa orada bitsin diyorum güreş. İnşallah da öyle olur yani. Teşekkür ediyorum.
Hemen tabii Tarık Sarvan'a geleceğim ama ağaların şu an aktif olanlarından Elmalı. Hemen ağam, Elmalı özel bir statü kazandı. Bu da çok önemli. Yani CV Enerji Yağlı Güreş Ligi'nin artık son kemerlerin takılacağı, şampiyonların belli olacağı her boyda Elmalı için neler söyleyeceksin?
Şimdi zaten bir Kırkpınar bir Elmalı vardı. Elmalı hak ediyor bunu. Güzel oldu. Yani, evet. Yani Elmalı ağasıyla, seyircisiyle, güreşçisiyle tarihi bir yer, güzel bir yer. Yakışırdı yani, yakışan oldu. Güzel oldu.
Peki.
Geçen sene olması gerekiyordu. Bu sene oldu, güzel oldu. Hayırlısı olsun diyorum.
Evet, Türk'ün ilk er meydanı. Hoş geldin Elmalı diyoruz. Hakan Çetin'i uzatacağım. Tarık Sarvan'dan başkanımla konuşacağız. Evet. Hakan Çetin.
İyi yayınlar diliyorum. Ekranı başında izleyenlere de iyi seyirler ve selamlar diliyorum.
Evet, Elmalı hazır mı? Tarık Sarvan bu heyecanı hep birlikte sarıp sarmalayacağız.
Elmalı'yı hep beraber hazırlayacağız. Yani biz de buraya bir içinden tutmaya geldik. Destek olmaya geldik. Elmalı'yı da hep beraber hazırlayacağız. Ligin CV Enerji Yağlı Güreş Ligi'nin son etabı ve her şeyi değiştirebilecek bir puanlama sistemi var. Bu da çok sürprizlere açık olacaktır yani.
Evet.
Buradan Elmalı'ya bir davet edelim tarihe de sizin ağzınızdan, sonra Sayın Tarık Sarvan'a sözü vereceğiz.
Evet, 6, 7, 8 Eylül bütün güreş severleri bekliyoruz.
Peki. Elmalı Türk'ün ilk er meydanı. Evet, Sayın Sarvan'a dönmek istiyorum. Sayın Seyfettin Selim arasına girmek istemiyorum ama sevgili ağamın, onlar bizim her zaman değerlerimiz, büyüklerimiz. Sayın Sarvan, her şey güzel gidiyor. İkinci etabındayız. Sayın İbrahim Türk işte şu an ulusal kanalım TRT'ye röportajlar veriyor ama siz şimdi dünyaya açılan pencerede ortak yayındasınız. Neler söyleyeceksiniz?
Valla sizlerin emeğini de görüyorum ama atasporumuzu hep beraber burada desteklememiz, burada olmamız. Siz de Doğu'da Şahinbey'de, Gaziantep'in ilçesi Şahinbey'de ikinci kez burada bu güreşi yapmamız hepimiz için gerçekten çok güzel. Seyfettin Ağam Kırkpınar'da yıllarca üst üste ağalık yaparaktan bu çocuğu, bu cemayı hep bir yere toparlamaya çalıştı bu çocukları. Şimdi de işte bu ligle beraber yine burayı da toparlamaya çalışıyoruz hep beraber. Şimdi siz de biraz önce dediniz Elmalı ligin son ayağı olacak. Gerçekten Elmalı'ya yakışan da buydu. İyi ki girdi ve hep beraber çok keyifli bir şekilde 2024'ü inşallah kapatacağız. Ligde gerçekten biz güreşi Kırkpınar'da seyrettiğimizde bir başka oluyordu. Yine Kırkpınar bizim olimpiyatımız. Yine çok başka olacak. Ama diğer güreş seyircileri de bu liglerle beraber gerçekten güreşe doğuyorlar. Ekranları başında arkadaşlarımız, güreş sevdalılarımız burada bu lige doyduğunu da görüyorum. Burada gerçekten çok büyük fedakarlıklarla federasyon başkanımızın böyle sıkı durmasıyla, tabii bizler de hep beraber onun yanında sıkı durmakla beraber gerçekten bu ligi başardık. Geleneğimizi hep beraber ağalarım, Seyfettin ağam, Elmalı ağam, Çetin ağam hep beraber geleceği, geçmişi geleceğe taşıyoruz. Çocuklarımıza bir miras vereceğiz. 700 yıldan beri bizim atasporumuz bu. Sahip çıkmak zorundayız. Biraz önce ağam da dedi. Ya bu spora sahip çıkacağız. Güzel güreşler oluyor. Daha güzel olması için de elimizden geleni yapacağız. Yapacak bir şey yok.
Sayın Sarvan, şimdi çok önemli bir tablo bu. Sayın Seyfettin Selim, biz Türkiye'de insanları kaybettikten sonra kıymetini biliyoruz. 14 yıl geride kalmış Seyfettin Selim, bir özel kimliği var, bir de tüzel kimliği var. Tabii. O da Türkiye'de sayılan bir iş adamı, çok saygın, başarılı bir spor adamı. Şimdi Kırkpınar burada. Yani tüzel kimliği Kırkpınar burada, Elmalı burada, CV Enerji burada. Seyfettin Selim'in ve diğer ağaları, tabii bugün diğer ağalarımız da çok önemli ama lokomotif olarak gördüğümüz Seyfettin Selim'in Kırkpınar ağasının birebir yanınızda olması lige ne katıyor? Sizin için anlamı nedir?
Şimdi Seyfettin Ağam gerçekten son 15 yıldan beri gerçekten tanınıyor. Ligi kendi de istiyordu. Zaten daha önceden kendileri de bir girişimde bulundular. O zaman belki bazı şartlar el vermedi. Ama şimdiki federasyon başkanımızın hırsını hepimiz gördük. Yani bu atasporumuza sahip çıkacağız dedik. Ağam da gördü. Diğer ağalarımız da gördü. Hep beraber sahip çıktık ve güçlüyüz yani. Bu atasporunu geleceğe taşıyacağız. Ama burada Elmalı'da şöyle, Elmalı'da ben burada tüm ekranları başında duran seyircilerimize diyorum. Elmalı o kadar tarihi türbelerimiz var. Tarihi lezzetlerimiz var. Ve o dönemde değil mi? Yörük göçü yapılıyor birkaç gün önce. Ve büyük bir pazarımız kuruluyor. Kaç gün devam ediyor ağam o pazar?
10 gün devam ediyor.
Güreşlere de denk geliyor. Eğer Elmalı'ya Türkiye'den yani hem güreşi merak edip hem atalarımızın geleneklerini merak edip gelmek isterlerse o lezzetleri de tadacaklar, güreşi de tadacaklar, Elmalı'nın tarihi dokusunu da tadacaklar. Aynı zamanda Sinani Ümmü türbemiz ve birçok türbemizi de ziyaret ederekten o dini vecibelerinde bir şekilde gönüllerinde bir şekilde rahat ettirmiş olacaklar. Elmalı gerçekten çok değerli. Ligimizin finalini yapmamız için de yakıştı oraya.
Bence de çok yakıştı. Değerli güreş severler, tabii bir yanımızda Seyfettin Selim, Hakan Çetin çok önemli isimler ama güreş ağalığından gelen altın kemeri Elmalı'da er meydanında boynuna asan abi, her zaman sevgili CV Enerji Tarık Sarvan'a da teşekkür ederken 32 biraz sonra gelecek. Yarın 16 ile geçeceğiz. Şimdilik röportajlarımızı burada bırakıyoruz. Devam edeceğiz. Sayın Başkan gelecek.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum tabii.
Buyurun, buyurun efendim.
Federasyon Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş Kırkpınar'a katılımı bir kategorize etti. Bunu bir kurallara bağladı. Lig güreşlerinde de bu kuralları bir geliştirmemiz gerekiyor. Yani burası çok kalabalık oluyor. Burada da bir düzenleme ihtiyacımız var. Bununla ilgili fikirlerimizi de Sayın Başkan'a ileteceğiz.
Gayet güzel. Evet, ben sevgili ağam eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok yok.
Peki.
Hakan güzel söyledi son söz.
Peki.
Seyfettin Ağam aynı konuya zaten değinmişti. Bu sürekli uzun zamandan beri konuşuluyordu. Ağam bu işin yine önderidir, lideridir. Bu konuda da bir düzenleme bekliyoruz açıkçası.
Evet, söz anlatım kabinlerinde değerli arkadaşlarımda.
Evet sevgili güreş severler, saha içi röportajları devam edecek.
Değerli güreş severler, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Türkiye şu an Şahinbey Er Meydanı'nda. Şu an diyorum ama şu an röportajda yanımızda. Sabahın çok erken saatlerinde Er Meydanı'na geldi. Dün buradaydı, denetlemeleri tamamladı ve tabii ki Mehmet Tahmazoğlu ile birlikte tüm hazırlıkları birlikte takip ettiler. Sayın Başkan, öncelikle ikinci etap ayağındayız. İkinci etaptayız efendim. Manavgat'ı bitirdik. Şahin Bey'deyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi tabii her şey aslında çok güzel. Birkaç, hepimizin bildiği birkaç nahoş şey dışında her şey gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Güreşler aslında oldukça başarılı bir şekilde devam ediyor. İnşallah bugün de biraz sonra son turlar yapıldıktan sonra yarın inşallah ilk 16'lar kalacak. Son 16'lar kalacak. Ve o son 16'lar artık final turlarına doğru devam edecek.
Evet.
Ve bugün tabii ilk defa bir değişiklik yaptık. Farkındaysanız biraz sonra minik 1, minik 2, teşvik 1 ve teşvik 2 boylarımızın madalya törenleri yapılacak. Neden bugün bu sonuçlandırıldı? Biliyorsunuz yarın LGS sınavları var. Aslında LGS sınavlarının olduğu bir dönemde biz açıkçası güreş yapmak istemezdik ama takvimimiz o kadar dar ki zaten 4 ayın içinde sıkışığız ve bu 4 ayın içinde hem 2 tane bayramımız var, dini bayramımız var. Hem de yine başka milli bayramlarımız var. Yine ÖSYM sınavımız, LGS sınavımız hepsi bir araya gelince takvim iyice darlaşıyor. Bir de tabii CW Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin etapları olduğu haftalarda başka güreşler yapamadığımız için bu bize ekstra bir tabii şey yaratıyor. Açık konuşmak gerekiyorsa zorluk yaratıyor. O dar bir etap içerisinde yeri yetiştirmeye çalışıyoruz, sıkıştırmaya çalışıyoruz. Ama açıkçası başarıyla da o takvimi biz tamamladık. Her şey gayet güzel bir şekilde planlandı. Bugün minik 1, minik 2, teşvik 1, teşvik 2 güreşlerini bitirdik. Niye bitirdik? Çünkü yarın LGS sınavı var. LGS sınavında o çocuklarımız gidebilsinler, rahatça sınavlarına girebilsinler diye madalya aşamalarını tamamlamış olduk. Onlar mutlu, biz mutluyuz. Onlar da sınavlarına gidecek. Biraz sonra Çok alışık olunmayan bir şey. Federasyon başkanı olarak da onların ödüllerini bizzat kendim vermek istiyorum.
Harika.
Onlara
Moral motivasyon.
olan sınavlarında da başarı göstermeleri için onları birazcık motive edeyim. Gelecek haftada benim kızımın sınavı var. Gerçekten bu genç bir veli olarak onun heyecanını yaşıyorum.
Bir veli olarak.
Kızıma da başarılar diliyorum üniversite sınavında.
Evet.
Biz gelecek hafta niye yapamadık? Aslında Şahinbey Belediyesi gelecek hafta istemişti.
Evet.
Çünkü normal şartlar altında biliyorsunuz şey de var. Ya bu hafta burada çok önemli bir halı fuarı var. Halı fuarının olduğu hafta
Şahin Bey.
Şahinbey gerçekten, Şahinbey değil Gaziantep çok yoğun oluyor ve otellerinde ciddi sıkıntı oluyor.
Gaziantep.
Hatta o yüzden dün sporcularımızı ve gelen konukları yerleştirme anlamında çok büyük zorluk çekildi. Ama tabii biraz da erken gelenler de oldu. Doğruyu konuşmak gerekiyorsa.
Ama bu yükün fazlalığı da biraz Şahinbey. En büyük ilçe olma özelliğinden de biraz o sirkülasyon bir sıkıntı yarattı.
Ama
Değil mi sevgili başkanım?
biraz da tabii şimdi bakın bu halı fuarı artı yaklaşık geçen sene burada 1200 sporcumuz vardı. Şu anda 1470 sporcu bu sene güreşti. Orada ne işte 1476 yani 376 kişi artmış.
1476.
Bir de şimdi ikinci bir husus, 1476 sporcumuz var ama konaklatılan, yani sporcularımızla birlikte gelen, talepte bulunan gerek antrenör, gerek yardımcı eleman, gerek yakınları yaklaşık 2800 küsür kişi konaklatıldı. Bu kolay bir şey değil. Tabii bu beklenmeyen bir, yani sporcuya göre hesap yapıldığı için ya, antrenörlerine ve
Ama çok ciddi bir ilgi var CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'ne.
işte o öyle olunca da tabii ister istemez çok zorlanıldı. Gece geç saatlere kadar biraz uğraşıldı ama muvaffak olundu, mücadele edildi ve başarıldı.
Evet. Sayın Başkan, ben hemen şuraya gelmek istiyorum. Çünkü TRT'de de biraz önce röportajdan çıktınız. Efendim şimdi Sayın Tahmazoğlu'na da çok samimi ikinci yılında üstüne koyarak şimdi gözle görülen bir saygı var, bir inanç var, bir hürmet var ve çok güzel bir alandayız. Yani Şahinbey Er Meydanı'ndayız. Şahinbey Belediyesi Geleneksel Sporlar Merkezi'ndeyiz. Çok da obalar, oba çadırları, yani mükemmel pehlivana güreşe der.
Çok güzel.
9 ili var Güneydoğu Anadolu'nun, bir tanesi Gaziantep ve bir ilçeden büyük işler yapan bir belediye başkanı var. Bunu CV Enerji Türkiye Yağlı Güreşi'ne, federasyon olan hukuka nasıl yansıttık? Bu feedbackler, bu dönüşümler ileride federasyonun ayaklarını biraz daha güçlendirip fazlalaştırma noktasında yağlı güreş adına, evet efendim, CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'ni.
CV Enerji'nin. Şimdi şunun bilinmesi lazım. Biraz önce TRT'ye de aynı şeyi söyledim. CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin her bir etabı Türkiye'deki normal bir yağlı güreş etabının yaklaşık 5 katı maliyeti var. Bakın 5 katı diyorum bakın. Bir katı iki katı demiyorum. Çünkü burada en azından yolluklar anlamında biliyorsunuz diğer normal güreşlerde sadece baş pehlivanların ve başaltı pehlivanların yollukları var. Baş pehlivanlarla başaltı pehlivanlarının biraz da büyük ortaların bunların yollukları mümkün olduğunca anlaştıkları sporculara yolluk veriyorlar. Tamamıyla birçok yer anlaşmıyor. En kabadayı baş pehlivanlarıyla anlaşanlar 64 kişiyle anlaşıyor. En büyük güreşlerde. Başaltılarda da yaklaşık başaltı pehlivanlarının yarısını anlaşıyorlar. Hatta o yarısını da o baş pehlivanların ekibine bağlı olan kişilerle baş pehlivanlarının ücretlerine bağlı olarak anlaşıyorlar. Doğrudan başaltı pehlivanıyla anlaşmıyorlar yani.
Evet.
Bunu siz çok iyi biliyorsunuz. Yani biraz o pehlivanların yanında o ekibe dahil olmaktan kaynaklanan bir anlaşma var. Ama burada sadece baş, başaltı, büyük orta değil. Bu sporcuların tamamı zaten katıldığı zaman bu sporcularımızın tamamı davet edilmek zorunda. Yani hiç kimse sizi istemiyoruz, gelmeyin denilemiyor. Anlatabiliyor muyum? Yine onun dışında minik 1, minik 2, teşvik 1, teşvik 2'deki bölgesel sınırlandırma dışında Tozkoparan'dan başlayıp baş pehlivan dahil olmak üzere tamamında Türkiye'nin bütün sporcuları burada bu kapsama dahiller. Öyle olduğu için çok yüksek bir maliyette karşı karşıya bu organizasyonlar. Biz bunu niye böyle yapıyoruz? Çünkü seçme yapıyoruz. Bütün Türkiye'de yarıştırıyoruz sporcularımızı. Başka türlü şampiyon nasıl belirleyeceğiz? Başka türlü bu seçmeyi en doğru şekilde nasıl yapacağız? Adil olması için herkes açıyoruz ki insanlar bunu görebilsin, değerlendirebilsin. Bu anlamda sonuç alabilsin diye yapıyoruz.
Evet.
Ama tabii bu bazen maalesef yanlış anlaşılıyor. Burada tabii sporcularımıza verilen bu katkı zaman zaman maalesef suistimal edilebiliyor. Nasıl olsa CV Enerji söz konusu olunca, CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi söz konusu olunca şartlar zorlanır. İstediğimizi alırız. Arkadaşlar her şeyin bir sınırı var. Her şeyin bir sınırı var. Bakın her konunun bir sınırı var. Hiçbir şey sınırsız değil. Yani her türlü şeyin bir sınırı var. O yüzden hani bakın yaklaşık bir 15 gün önce Türkiye'de çok önemli bir Türkiye Cumhuriyeti tarihinin belki en önemli tasarruf tedbirleri açıklandı. Ve çok kapsamlı bir tasarruf tedbirleri açıklandı. Ve bu tedbirlerin içerisine bu güreşler de dahil bakın.
Yani biz 15 gündür gecemizi gündüzümüze kattık. Bu güreşlerimiz zarar görmeden, bu tasarruf tedbirlerine aykırılık taşımadan güreşlerimizi de nasıl devam ettirebiliriz? Bunun gayreti içerisindeyiz. Bakın birçoğu, bu organizasyonların birçoğu iptal olabilirdi. Bakın bugün bu organizasyon yapılamayabilirdi. Gelecek 15 gün 20 gün sonra yapılacak olan Seka Park yapılamayabilirdi. Bunları büyük bir mücadeleyle bakanlıktan onayını aldık. İzini aldık.
Büyük bir özveri var.
Çok büyük bir özveriyle, çok büyük mücadele verdik.
Evet.
Ama biz bu mücadeleyi verirken bazı arkadaşlarımız efendim yolluklar biraz daha artsın. Ya biz bunu mevcutu zor yapıyoruz. Mevcutu zor yapıyoruz. İstiyorsanız hepsini iptal edelim.
Evet.
Bu kadar net söylüyorum. Ben devletten yukarıda bir kurum muyum? Devletin koyduğu bir kural var. Devletin koyduğu bir sistem var.
Evet.
Ben bu sistemin içerisinde yürüyebilmek için mücadele ediyorum. Bir aydır çektiğim sıkıntının benim arkadaşlarımız antrenman yaparken ben gece uyumuyorum. Nasıl çözüm sağlayacağım diye. Bunun mücadelesi içerisindeyim. Çok şükür çok ağır bir tahribat almadan birçoğunu hallettik.
Evet.
En azından ligle ilgili izinlerimizi aldık. Ama bakın bize verilen izinler verilirken hiçbir şekilde yeni masraf yapmamak şartıyla, bakın ek masraf çıkartmamak şartıyla, mevcut şeyleri korumak şartıyla bize verilen şartları anlatabiliyor muyum?
Ek masraf çıkartmamak. Evet.
Herkes aklını başına toplasın.
Evet.
Kimsenin bu güreşin geleceğini baltalayacak, zora sokacak hareketleri içine girmeye hakkı yok.
Evet.
Yapana da, bak bu tarz hareketleri yapana da, bu anlamda yanlış yapana da yapılacak en ağır şey neyse onu da ben veririm. Onu bak açık konuşayım.
Evet.
Çok net bir şekilde söylüyorum. Ben nasıl burada onlar için mücadele ediyorsam, birileri kalkıp da bu mücadeleyi baltalıyorsa o baltalayanın da ben gereken cezayı vermeye hazırım. Bunu da herkes bilsin.
Evet.
Yani o yüzden bakın burada ben işimi gücümü bıraktım, mücadele ediyorum. Gayret içerisindeyim. Amacımız da bu yağlı güreş biraz daha nasıl ileri gider, ne olabilir, nasıl ileri götürebiliriz, bunun mücadelesi içerisindeyiz.
Evet.
Anlıyorum. Bu düzen, bu sistem, bu kurumsal yapı bazı insanları rahatsız ediyor. Bunun farkındayız biz. Ama rahatsız olsalar da olmasalar da, isteseler de istemeseler de bizim niyetimiz birilerinin kötü giden şeylerinin devamını sağlamak değil.
Evet.
Biz bir şeyleri güzelleştirmek için buradayız. Bir mücadele için buradayız. Bir amaç için buradayız. Bir şeyler yapmak için buradayız. Ve belediyelerimizin hepsi de bakın ligin içindeki bütün belediyelerimiz teker teker hepsiyle de konuştuk. Ve her biri bütün belediye başkanlarımızla konuşuyoruz. Hepsi diyorlar ki başkanım sonuna kadar arkandayız. Beraberiz. Birlikte mücadele ediyoruz. Yeter ki bunu Bir inkıtaya uğratmadan düzgün şekilde devam ettirelim diyorlar. Ve biz de bu anlamda mücadelemize devam ediyoruz.
Değerli güreşseverler, İbrahim Türkeş, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı, hümanist bir şekilde gelişmeleri, uygulamaları, tabii tedbir paketlerine rağmen ek bir bütçe olmaksızın bu güreşlerin yapılması noktasında büyük çaba sarf ettiklerini sizlerle paylaştı. Tabii taşın altına hepimizin elini koyacağı zamanlar bu zamanlar. Şu ana kadar da ligde gördüğünüz gibi fevkalade güzel kıran kırana mücadeleler var.
Bakın bir şey daha hemen söyleyeceğim, ilave edeceğim.
Hemen alalım başkanım.
Siz bunu çok iyi biliyorsunuz. Bakın yakın zamanda 3 tane güreşimizin iptal kararı geldi.
Evet.
Ya buradaki bütçelerin şöyle size söyleyeyim, 20'de biri bütçeler bunlar.
Evet.
O iptal edilen güreşler. Ve büyük büyük belediyeler, öyle küçük belediyeler de değil. Ama iptal etmek zorunda kaldılar.
Evet.
Bakın o yüzden ben onların tekrar kazanılması için kaç gündür mücadele veriyorum.
Maalesef, maalesef başkanım. Evet.
Belediye başkanlarımızı kaç defa aradım. Kaç defa konuştum. Hala konuşmaya devam ediyorum. Onlarla ilgili bir çözüm sağlayabilir miyim? Bunu yapmaya çalışıyorum. Ya birazcık insaf, birazcık vicdan diyorum.
Evet.
Yani düşüncesiz, vicdansız, arkadaşların önüne geçip ahlaksızca küfrederek onlara burada bizim dediğimizi yapmayanlara ben bunu yaparım, bilmem ne yaparım diye ahlaksızlık yapanlara bak ben bunu söylüyorum. Biz bunları duyduk, gördük ve öğrendik. Bunların bir cevabı olacak. Hiç kimse bunu unutmasın. Bunların bir cevabı olacak. Hem de çok güzel bir cevabı olacak.
Evet.
Kimsenin bizim sporcumuza küfretmeye, hakaret etmeye, ahlaksızlık yapmaya hakkı yok. Anlatabiliyor muyum? Hiç kimsenin böyle terbiyesizce böyle kalkıp da burada görevini yapan, mücadelesini yapan, kendini hazırlayıp burada mücadele etmeye hazır olan, mücadele ettiği için de kazancı yüksek olan sporcunun önüne geçip onları hakaretle durdurmaya hiç kimsenin hakkı yok.
Kesinlikle katılıyorum. Evet. Sayın Başkanım katılıyoruz.
Ve bu hakaretleri yapanların da bak onların da bu hakaretleri yapanları, bu edepsizliği yapanlarla biz bu hesaplaşacağız. Bunu söyleyeyim bak.
Evet. Sevgili Başkanım tabii biz her zaman şunun yanındayız. Yapılan hizmetleri de Türk halkı görüyor. 3-5 kişinin değil genele bakmak lazım.
Yo ben sadece hakaret, saygısızlık ve hakaret diyorum.
Doğru yoldayız. Yanlış yolda olanlarla yok tenzih ederek bunları söylüyoruz.
Yani şimdi evet. Yani benim kalkıp benim sporcuma kimse hakaret edemez, kimse küfredemez.
Evet. Bu sahiplenmenizin yanındayız sevgili başkan.
Böyle bir şey olmaz yani. Oldu, oldu.
Evet değerli güreşseverler, yarın Kırkpınar'ı soracağız ama yarın çok önemli. Bugün şu 32'yi bir geçelim, 16'ya kalalım. Gaziantep'in en büyük ilçesi Şahinbey Er Meydanı'ndayız.
Belki Türkiye'nin en büyük ilçelerinden biri, en büyük ilçeler.
Türkiye'nin iki büyük ilçesi Sayın Başkan da söyledi.
Evet, yaptı. Evet, evet.
Efendim Şahinbey Er Meydanı'ndayız. Kıran kırana biraz sonra 32 pehlivan 16'ya geçmek için eşleşecekler. Allah derman versin diyoruz. Şahin Hopur gelecek yanımızda. Karakucak'a görüşeceğiz. Orada da çok büyük önemli projeler var. Sayın Başkanım şimdilik.
Hemen Şahin Bey'le, Şahin Başkanımızla sizi baş başa bırakayım.
Evet. Peki.
Oldu mu? Hadi bakalım.
Başkanım kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz. Sağ olun.
Evet, Şahin Hopur'u bekliyoruz. Değerli başkan. O da şimdi yayınımızda olacak. Biraz tabii sevgili yönetmenim saha içerisinde de yine puanlamalar var. Biraz tabii sevgili Fatih Bedir bunları çok iyi biliyor. Biraz Şahin Hopur'la konuşacağız. Günün son röportajını Sayın Şahin Hopur'la yapıyoruz. Tabii Sayın Başkan hoş geldiniz.
Bulduk, teşekkürler. Öncelikle sizlere teşekkür ediyorum.
Evet.
Yine bizi bir yağlı güreşlik CV Ligi programında yalnız bırakmadınız. Sağ olun. Teşekkürler.
Sayın Başkan'la birlikteydik. Biraz sonra kura çekimi için baş pehlivanlar gelecek ama şöyle kameranızın içine bakarak bize tabii çok önemli bir göreviniz var. Karakucak sizlerle birlikte güzel bir yol aldı. Düzenlemeler güzel. Hakem seminerleri, gelişim seminerleri, yeterlilik seminerleri ve tabii ki şu an çok ciddi Türkiye şampiyonaları var. Çok ciddi rakamlar var, ödüller var ama bunu sizden duymak istiyoruz. Yağlı güreşin yanı sıra Karakucak takviminde neler var efendim, neler yapıyoruz?
Şimdi öncelikle Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonumuz kurulduktan sonra bir kurumsallaşmaya gidildi. İbrahim Türküş Başkanımızın nezaretinde, önderliğinde çok güzel yapılanmalar oldu. Biraz önce sizin de zikrettiğiniz gibi sempozyumlarımız, seminerlerimiz, hakem çalıştaylarımız, gerek yurt içi, yurt dışı birçok seminerlere düzenleme fırsatı bulundu. Önümüzdeki günlerde bizim Karakucak'ta minikler 13-15 yaş olmak üzere Tokat Çevreli'de Hüseyin Akbaş adına Minikler Türkiye Şampiyonası'nı düzenleyeceğiz. Bayramın 4. günü. 9 Haziran'da yine geçen bu yılda bir buçuk ay önce hayatını kaybeden bu yağlı güreş er meydanlarında hem güreş yapan hem de en son meydan hakemlerimizden olan Selçuk Şahin kardeşimizin, rahmetli Selçuk Şahin kardeşimizin adına Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'nı yapacağız.
Allah rahmet eylesin.
Akabine Amasya Gümüşhacıköy'de gençlerimizin Türkiye Şampiyonası'nı yapacağız. Yine Avrupa Dünya Olimpiyat Şampiyonumuz Sayın Ahmet Ak abimizin adına da Ahmet Hocam'ın adına Sivas Doğanşar'da Büyükler Türkiye Şampiyonası'nı yapacağız.
Ahmet hocamızın, evet.
Buradan şöyle bir müjde daha vereyim. Karakucak adına çok sevindirici bir müracaat oldu diyelim bize, federasyonumuza.
Katılım olarak mı?
Yeni bir festival düzenleme olarak Keçiören Belediyesi'nin toplam 10 milyon ödüllü baş pehlivanlığın birincisinin 1 milyon, ikincisinin 500 bin, üçüncülerin 250'şer bin lira. Yine gençlerin baş pehlivana 500 bin, 200 bin, toplamda 10 milyon ödüllü bir Karakucak festivali yapılacak. İşte Karakucak'ın da Kırkpınar'ı Ankara'da yapmış olacağız inşallah. Yine diğer branşlarımızdan aşıtmalama güreşimizi inşallah Temmuz ayında bu meydanda Büyükler Türkiye Şampiyonası'nı yapacağız. Akabinde Eylül ayında da 54 ülkenin katılacağı uluslararası Dünya Kupası'nı yapacağız. Yine kapışmalı aba güreşimizin bu sene yeni kazanan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber Hatay merkezde bulunan Aba Güreşi Mersahı, yani Er Meydanı Aba'da Mersah demektir. Aba Güreşi Mersahı'nda uluslararası seviyede ortaklaşa düzenleyeceğiz. Yayladağ Belediye'miz yine Aba Kapışmalı Aba Güreşi'nin Türkiye Şampiyonası'na ev sahipliği yapacak. Şalvar Güreşi'ne ben biraz hızlı...
Harika, harika. Genel alalım bu bilgileri, çok önemli.
Yine şalvar güreşimizin Türkiye Şampiyonası'nı Kahramanmaraş Bertiz Boyalı'da yapacağız. Yine oranın da güzel bir sahası var, bir 10 bin kişilik. İnşallah bu sezonumuz bizim Karakucak, Aba, Şalvar güreşlerimiz de dolu dolu geçiyor. Şunu unutmayalım, yine kuşak güreşimizin diğer ülkelerde de yapılan alış güreşi olan kuşak güreşimizin minik, yıldız, genç ve büyükler Türkiye Şampiyonası'nı yapacağız. Akabinde de şunu da söyleyeyim. Önümüzdeki hafta ayın 6'sı ve 9'u arasında İstanbul Atatürk Havalimanı'nda yapılacak olan Etnospor Konfederasyonumuzun düzenleyeceği Etnospor Festivali'nde de tüm branşlarımız, 6 tane branşımız boy gösterecektir. Yağlı, karakucak, şalvar, aba, kuşak, aşıtmalı aba olmak üzere o meydanlarda da inşallah tüm İstanbullu hemşerilerimize, siz değerli televizyoncu, yayıncı abilerimizin sayesinde tüm dünyaya geçmişten bize miras kalan bu atasporunu geleceğe taşıyacağız inşallah.
O zaman hemen 8 Haziran'da başlıyor. Tabii 7'sinde başlıyor. Etnospor Kültür Festivali İstanbul Yeşilköy Atatürk Havalimanı'nda yapılacak. Bunu da Sayın Şahin Hopur'dan bu bilgileri de aldık. Herkesi oraya bekliyoruz. Ancak şimdi bekleyen 32 pehlivan var. 16 Ekimler kalacak. Söz Şahin Bey Er Meydanı'nda değerli anlatım kabininde bulunan yayıncı ve spiker arkadaşlarımız da efendim.